Selamlar, bu videoda çok hızlı bir yükseliş ve ardından çok hızlı bir neyse iyi seyirler. Herkese selamlar dostlar, ben Yoian. Bu videoda Dual Sword oynayacağız. Daha önce Mokoko serisini izlemediysen başlangıçta belli bir bütçe veriyorum kendime. Örneğin bu videoda yüz K verdim. Elimden geldiğince yükselmeye çalışacağım. Fakat yedi üçte mi öldürürüm, sekiz üçte mi öldürürüm, altı üçte mi öldürürüm belli değil. Ne zaman ölürsem video orada bitiyor hocam. Yavaş yavaş setimi upgrade yapıyorum. Kısacası mantık bu kadar. Ayrıca bu videoya özel toplamda üç kişiye premium vereceğiz. Bir haftalık. Yoruma katılıyorum yazıp yanına kafanıza göre video ile alakalı, kanalla alakalı bir şeyler yazabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım eğlenirsiniz. Görüşmek üzere. Beyler şansımıza girer girmez tam da boncuğun arkasında kale buldum. Kaleleri severiz. İçerisinden şansımıza göre güzel sandıklar açabiliyoruz. O yüzden bu şansı değerlendirmemiz lazım. Tam şanssız bir gün geçiriyordum. Yani hiçbir şekilde sandık gelmiyordu ve bir badonla karşılaştım. Kendisi dört üç, bense dört birim. Ayrıca adamın spekleri de düşük değil. Kendisi yüz demiş. Ve de dört üç Thetford K P var. Bayağı bir zor bir karşılaşma benim için. Buff olarak da ben dört, adamda beş buff var. Ama denemek istiyorum. Çünkü neden olmasın, dört biriz. Bilerek sandığı açma fake atıyorum. Kendisi üstüme koşsun diye. İstediğimi yapıyor zaten. Direkt üstüne atlıyorum. Ama bayağı bir kötü başlıyoruz savaşa. Bir de hafif hafif kasmalar var. Bu da moralimi bozuyor. Direkt öleceğimi düşünüyorum açıkçası burada. Ama bir şekilde adama yapışıyoruz. Dual Sword oynarken zırhınızda benimki gibi can çalma veren Mercenary Jacket varsa onu bastıktan sonra double atarsanız canınızı felaket fullüyorsunuz. Ve bu şekilde ilk killimi alıyorum arkadaşlar. Yani videoyu açalı açıkçası beş dakika bile olmamıştı. Bir anda dört üç bir badon kestik.
Daha sonra slot ararken bir Curse'le karşılaştım. Kendisi de dört üç. Fakat ben Badon'dan gelen itemleri giydim. Elimiz yine dört bir fakat setimiz dört üç. Yani damage olarak biraz zayıf kalacağız ama W kalkanı aldım. Bu adamın curse'ünün patlatmasına izin vermeyecek arkadaşlar. İyi izleyin. W tam curse patlarken basıyoruz ve hop, damage falan yemiyoruz. Adama yapışık oynamaya devam ediyoruz. Adamın ikinci E'si geldiği zaman kuru kafa patlatacakken kafalığımızı basıp hayatta kalmayı başarıyoruz. Nice fight. Buradan da gelen parayla toplamda bir yedi dakika içerisinde dört verilen bir buçuk M civarı bir para aldık. Hatta seti de sayarsak iki M diyebiliriz. Ayrıca sandığı da aldık. Çok fazla bir şey çıkmadı ama para paradır, vazgeçmek yok. Gelen parayla kendimi upgrade yaptım. Eli yedi bir, seti de beş üç aldım. Yani toplamda T sekiz ayarıyım. Ayrıca cape'imi değiştim, yemeğimi değiştim. Biraz daha sağlam olmaya başladık yavaştan. Arkadaşlar bir de devam etmeden beğeniler ve yorumlar gerçekten çok düştü. Yani bir yandan oldu bilmiyorum ama ya beni desteklemek istersen beğeni ve yorum atmaya başlayabilirsin. Bayağı bir azalma var çünkü dostum. Şimdi burada Infernal ve Bow görüyorum. İkisi birbirini savaşırken izleyecektim. Ama Infernal kardeşim bana rat diyerek Bow'a beni öldürmesini söyledi. Yani takım olacak arkadaşlar. Ben de hayır der miyim? Demem. Düşer düşmez direkt olarak Fire'a saldırdım. Zırhımı açtığım için kendi kendini dövmeye başladı adam. Erkenden Bow'a saldırmak istedim. E, önce Bow'u halledelim dedim. Assassin ceket bastı, görünmez oldu. Hemen kafalığımı basarak görünmezliğini bozdum. Sonra da Infernal'a doğru koşmaya başladım. Bir de chatten <laughs> ben red değilim falan filan yapmaya başladım. Şov yaptım birazcık adama. Neyse. Adamın da canını aldık. bir ve iki bu şekilde kazandık. Ayrıyeten adamlardan aldığımız Wisp'i taşıdık. Bu Wisp'ler bize puan veriyor. Bu puanları da ister paraya ister kitaba vesaire çevirebiliyoruz. Sandık da alabiliyoruz. Chat'te biraz kavga ettik adamla. Adam çok zırlamaya <laughs> başladı. Kışkırttım ben de birazcık. Neyse.
Daha sonra başka bir miste girdim ve ne göreyim? Yerde bir Battle Axe. Biraz üzüldüm açıkçası ama yani can candır. Bizimki de candır yani. Yani onunki cansa bizimki de candır. Para ihtiyacımız var. Saldırmaya başladım. Daha sonra adamın yani yeni oyuncu olduğunu düşündüm. Çünkü çok acemi <laughs> hareketler yapıyordu. Ben de bir şeyler yaz dedim. Affedeceğim. Bir şeyler yaz. Bir şey yaz dedim. Yazmadı. Adama saniye de verdim. üç saniye falan ama yok. Neyse. Canını aldık bu şekilde. Ve beklemediğim şekilde iki yüz k attı adam. Yani canını bağışlayacaktım aslında ama iki yüz k taşıyormuş cebimde. Enteresan diyelim. Burada tam kampa girdiğim zaman birilerinin savaştığını gördüm. Ulan ne oluyor lan diye bakayım derken sekiz dört bir Bloodletter. Şimdi eğer birbirlerinin canını azaltsalardı inip saldırabilirdim. Ama diğer adamın hiçbir şansı yok. Ayrıca ben inersem yumruk kaçıp gidecekti. Adam bana kalacaktı ve ölecektim. O yüzden bu şekilde durumda rahatlık yapmaya uğraşmayın. Bırakın ölen ölsün. Ölenle ölünmez. O yüzden bıraktım. Daha sonra tekrardan bir kale buldum. Kalede güzel güzel sandıklarımızı açmaya başladık. İkinci dönüşümde hemen bir sandık geldi. Mavi sandık. Bundan güzel bir loot aldım. Envanterimiz yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Hadi bakalım. Mavi sandığın ardından bir mor sandık daha aldım. Bundan da dört yüz K geldi. Gerçekten şaşırtıyor bu oyun beni. Bazen veriyor, bazen alıyor. Anlamadım. Bayağı bir döndükten sonra sandığa doğru gidiyordum yavaş yavaş. Ve ne göreyim? Üstüme doğru koşan bir vatandaş. Hemen bu vatandaşın ne olduğunu kontrol ettim. Ve benim kesebileceğim bir adam değildi kendisi. O yüzden topuklamaya karar verdim. Ve adam da hani benim kaçtığımın farkındaydı aslında ama beni zorla <laughs> kaleden sürdü. Terk etmek zorunda kaldım kaleyi. Gelen paralarla kafalık ve zırhımı altı üç yaptım. Bunun sayesinde I P olarak birazcık yükseldim. Bayağı bir işimize yaradı açıkçası. Şimdiden afiyet olsun. Burada bir Bloodletter görüyorum. altı üç dört dört. Tam benlik diyorum içimden. Keserim ben bunu diyorum. Ama fazla güçlüyüz arkadaşlar. Hani insanlar savaşmak istemiyor. Dual Sword'un gücü böyle işte. Adam Wisp'i bırakıp kaçıp gidiyor. Ben de Wisp'i teslim ediyorum.
Tam mist kapanmadan bir spider patlatıyoruz. Buradan da çok fazla bir şey atmıyor ama ayakkabımızı güçlendirecek kadar paramız oluyor. Ayakkabımızı Bloodletter gibi, yani Bow gibi char'lara ayak uydurabilmek için Tenacity Shoes'a çevireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı üç Tenacity aldım. Bunun verdiği cooldown'la en azından insanları yakalayabileceğime inanıyorum. Daha sonra yeni bir mist'e geçmiştim. Ve Spider gördüm. Spider'a doğru ilerleyeyim dedim. Ve yine göreyim. <laughs> Bir vatandaş Spider'la uğraşıyor. Peki ben buna ne yaparım? Beni bir tanıyan tanır. Direkt olarak inip kellesini alıyorum arkadaşlar. Adam maalesef ki bir H P kalmış <laughs> Spider'la savaşırken. Sağlık olsun diyelim. Başka zaman halleder kendisi. Sandıkta beni bekleyen şey sekiz ayarı bir Battle Axe'ti. Direkt olarak adama yapıştım. Yemeğimi yememiştim. Yemeğimi yedim ve saldırmaya devam ettim. Çok kötü bir hata yaparak adamın ayakkabısına purge attım. Bunu adamın zırhına bekletmem gerekiyordu. Ama adam kaçmaya başlayınca anlık olarak attım açıkçası. Daha sonra kendisi sifon bastığı için sifonla ayak uydurarak ben de sifon bastım. Sifon sayesinde yüz I P arttırıyoruz arkadaşlar. Bilmeyen varsa overcharge olarak geçiyor, bakabilir. Savaş eş olarak ilerlemeye devam ediyor. Kimin öleceği belli değil. Adam arkaya doğru kayıtlamaya başladığını görünce topuklamaya başlıyorum. Fight'ı kaybettiğimi anlamıştım ve adam da çok büyük hata yaparak geri kaçtı. Şimdi şu anki hedefim reset alıp adama geri dönmek. Çünkü bu adamı kesebileceğime eminim. Biraz daha düzgün oynarsam. Tek sıkıntı adam benim reset almama izin vermedi. E ben de map'ten çıktım. Adam bayağı bir aptalın tekiydi açıkça konuşmam gerekirse. Boş yere ikimize de sifon bastırdı. İzin de vermedi. Bilmiyorum. Neyse bir şey demeyeceğim. Sağlık olsun. Daha sonra Mist'te map sandığını açarken şöyle Mints gibi iki yüz K'mızı aldık. Daha sonra bilin bakalım ne oldu? Beni kesmek isteyen bir beyefendi geldi ortaya. Kendisi beni görür görmez aşağı indi. Ben de şöyle bir baktım, kesebilir miyim? Ulan kesebilir miyim? Adam full spec sifonlu. Ulan ben de sifonluyum. Acaba denesem mi falan derken adam direkt saldırınca dedim ki savaşmaya karar verdim.
Arkadaşlar bilerek adamı baitlemeye çalışıyorum. Ata bin in fake'i atıyorum ki adam gelsin ve saldırayım. Aynı zamanda slotlardan stack alaraktan hareket hızımı ve saldırı hızımı arttırıyorum burada. üç stack yapıp adamın üstüne koşacağım kısacası. Adam ultisini atınca ben de zırhımı basıyorum kendisini dövsün diye. W'mü bir güzelce Assassin ceketine patlatıyorum. Felaket bir damage alıyor benden. Daha sonra da ayakkabımı ayakkabısına eşliyorum. Peşinden koşturuyorum. Ayakkabımı Tenacity'ye çevirdiğim için bir şekilde adama yetişebiliyorum. Daha sonra da adamın dibindeyim zaten. Dümdüz brawl'luyorum. Kavga kavga kavga. Dövüş dövüş dövüş. Skill geldikçe atıyoruz. Ya Dual Sword'un bu yanı çok güzel arkadaşlar. Dümdüz saldırıyoruz. Hiçbir şekilde plan yapmana bile gerek kalmıyor çoğu zaman. Bum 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 saldırıyorum. Ama adamın Undead Cape'i var. Bu Undead Cape ne hocam? Undead Cape'i belli bir canın altına düştüğü zaman adamı görünmez yapıyor. Bunun avantajını kullanarak beni kesmeye çalışıyor ama görünmezken damage'i az olduğu için beni kesemiyor ve adamın parasını çöküyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir savaş oldu. Burada farm yaparken bir Blood Eater'la karşılaşıyorum. Blood Eater'ları yakalamak eğer ki kendi hür iradeleriyle size gelmezlerse imkansız oluyor, açık konuşayım. Çünkü adam seninle savaşmak istemezse hiçbir şekilde yakalayamazsın Dual Sword'la. En azından bir kere bile olsa sana girmesi lazım senin adama yapışman için. Sonra ben slot keserken güzel kardeşimiz beni görüp Allah Allah ben bunu keser miyim lan düşünmeye başlıyor. Sonra ben de bilerek canımı azaltmaya başlıyorum. Ama slottan stack kasıyorum. Yani iki stackle başladım direkt savaşa. Stalker ceketine zırhımı bastım. Bu şekilde kendi kendine dövdü adam. Daha sonra da adama dümdüz yapıştım. Bu şekilde üstünüze stack oluyor zaten adam kaçmaya başlarken. Bu şekilde olduğu zaman hareket hızınız daha fazla oluyor. Ve W E ile beraber de adamı yakalayabiliyorsunuz. Bu şekilde de mis gibi bir kill aldık. Ayrıca daha sonra da sandığımızı açtık. Buradan da bir bütçe geldi. Çok da fazla gelmedi ama olsun. Burada etrafta en az beş, altı, yedi bilmiyorum kaç tane var bilmiyorum. Çok fazla red var. Ben boncuk taşıyordum. Öyle geçiyordum işte. Stack ala ala yolda yürümeye başlıyorum ben. Bir anda adam önüme çıkıyor. Direkt E atıp W atıyorum. Pardon, E Q W atıyorum. Adam attan düşüyor. Daha sonra zaten okla beraber birbirimizi kovalıyoruz. Bayağı bir uzun bir kovalamaca var burada. O yüzden direkt sona geçmeyi düşünüyorum. Ama yine de başını izleyin. Adamın ayakkabısını ayakkabıyla yakalıyorum. Daha sonra purge atıyorum koşamasın diye. Adamın dibine girdiğim zaman görünmezlik basıyor vesaire vesaire. Uğraştırıyor bu beni bayağı bir. Zınk diyerekten kafasını alıyorum.
Daha sonra gezerken şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Kendisi dört dört bir yumruk. Ayakkabısını bana atıyor. Koşuyor, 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 koşuyor. Ultisini boşa kaçırıyor. Direkt adama doğru rushlıyorum. Q W atıyorum. En fazla damage'i vurmak için. Bana doğru gelmesini bekleyip E atıyorum. Hala damage'de üstünüz. E skill'imin gelmesini beklerken kite atıyorum. Üstüme doğru koşsun diye. Yumruğu kovalarsanız yakalayamazsınız. Onun sizi kovalamasına izin verin. Daha sonra stack'imi kaybetmemek için golemden stack ala ala yürüyorum. Adam bir anda sifon basıyor. Yani bin altı yüz yetmiş iki I P adam. Ben bin beş yüz elli falanım. Neyse, savaşmaya devam ediyoruz. Purge'ü çok kötü atıyorum. Assassin ceketini tutturmaya çalıştım görünmezliğini bozmak için. Yapamadım. Neyse diyorum, kovalamaya başlıyorum. Çok iyiyiz. Adamın dibindeyiz. Full canız. Adam yüzde on beş can falan filan. Devam ediyorum. Potum saklıyorum bilerek kaçmasın diye. Sonra geç atıyorum. Adam kaçmaya başlıyor. Ve adamın ağzına kadar giriyorum. Ve bilin bakalım ne oluyor. Hiçbir şekilde manam yok. Hah. Evet, kısacası aç gözlülüğüme kanıp, bakın şu an skill'lerim olsa direkt kesiyorum. Atamıyorum ama. Zaten chat'e bakın, çıldırıyorum. <laughs> Kanka. Hani ne kadar sinirlendiğimi anlatamam. Elim böyle hani her an birini boğabilirdim o an. Ama nice try diyorum. Yani kısacası kendi kendime aç gözlüğüme kanıp gerçekten çok güçlüydük. Adamı on kere bile keserim ben. O beni kesemez. Yemin ediyorum kesemezdi. Biraz fazla şımardım. Manamı bilmiyorum takmadım çok. Gelir <laughs> elbet diye. Mana diff'ten kaybediyorum ve bu şekilde de bölüm bitiyor. Umarım eğlenmişsindir. Şimdi güzel güzel sahneler oldu. O yüzden yani ölsem bile videoyu paylaşmak istedim. Gayet ilerledik. sekiz bire kadar ilerleyebildim. Yani sağlık olsun diyelim. Umarım eğlenmişsindir. Görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum atarsan çok hoş olur. Kendine iyi bak.